Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir bilgilendirici video ile karşınızdayım. Bugün size bilgisayarınızda işte tarama nasıl yapılır, işte hani virüslere karşı onu göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar Windows'ta yani antivirüs kurmanıza gerek yok. Tabii kurabilirsiniz, o size kalmış. Yani özel antivirüs programını kullanabilirsiniz ama Windows'un arkadaşlar kendi içinde bir antivirüs programı var. Bunun ismi de Windows Defender. Yani Windows güvenliği demek arkadaşlar. Güvenliği, işte savunması gibisinden çevirebilirsiniz. İşte peki ben onu nasıl arama yapacağım? Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Mesela burada Windows Defender güvenlik duvarı var. Bu farklı bir şey. Bu güvenlik duvarı. Şimdi burada işte tarama yazabilirsiniz. Şimdi mesela tabii ben şu an Windows'u kullandığım için tarama diğer sürümlerde çıkıyordu, bunda çıkmıyor. Direkt Defender yazalım. İşte Windows güvenliği diye çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. İşte değişiyor yani. Windows 8'de Windows Defender'da, bunda Windows güvenliği diye olmuş. Şimdi burada arkadaşlar görüyorsunuz işte burada işte hesap koruması, ağ koruması, işte uygulama koruması. Kısaca bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar şimdi antivirüs kendi içinde ayrılıyor. Nasıl ayrılıyor? Şöyle. Şimdi siz aletten bir hesap koruması da şurada göründüğü gibi olması gerekiyor. Hesap koruması bu hani mail açıyorsunuz ya, mailinizi koruyor. İşte güvenlik ağ koruması da işte dışarıdan gelebilecek bir saldırılara karşı sizi koruyor. Bu uygulamada herhangi bir uygulama yüklediğiniz zaman onu bir tarıyor. Virüs mü değil mi? Hani bu crack yapanlar daha iyi bilir. Şimdi tarama yapmak için virüs ve tehdit korumasına girin arkadaşlar. Burada. Bakın burada şimdi hızlı tarama var. Hızlı tarama, bir de ayrıca tam tarama var. Taramayı da şöyle yapabilirsiniz. Tarama seçeneklerine girin. Burada işte hızlı tarama, tam tarama ya da işte özel tarama gibisinden. Şimdi bunların ben farkını söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi hızlı tarama sistemimizi komple taramıyor. Hızlı tarama arkadaşlar. Sadece olabilecek yerler var. Oraları tarıyor. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir şehre geldiniz. Mesela marketin olacağı yerler bellidir değil mi? İşte ne bileyim işte yol üstündedir. İşte benzin istasyonu oradadır. Hani antivirüs de bu şekilde çalışıyor. Oralarda işte virüs olabileceğini düşünüyor. Öyle bir program yazılmış. Çünkü genelde de orada oluyor. %90, %80 hani. Hızlı tarama orada o şekilde tarıyor arkadaşlar o kısımları. Şimdi tam taramada komple tarıyor arkadaşlar. Ne var ne yok tarıyor. Yani sistem dosyalarını tarıyor, işte özel dosyalarınızı tarıyor, işte yüklediğiniz uygulamaları tarıyor.
Buradaki özel tarama dediği kısmı da siz ise mesela işte bir dosyanız var. İşte şüpheleniyorsunuz acaba virüs var mı? Orayı taramak isterseniz bu seçeneği seçebilirsiniz. Ya bu çevrim dışı taraması da arkadaşlar. Şöyle bu da yine tabi tarama şeklinde tarama yapıyor ama bunun bir özelliği var. Bunu şimdi online bağlanmıyor arkadaşlar. Şimdi her gün bir bağlanıp veri indirir. Antivirüs programları güncellenir çünkü. İşte şu virüs eklendi, işte şu virüs aslında tehdit değilmiş gibi böyle bir güncelleme alır arka planda. Bu çevrim dışı da hiç online'a bağlamadan direkt kendi içindeki bilgilerle tarama yapıyor. Öyle söyleyebilirim. Şimdi şöyle derseniz ki işte yani antivirüs mü kurayım yoksa bunu mu kullanayım dersiniz arkadaşlar. Yani şöyle güvenlik %100 güvenlik diye bir şey yok zaten. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Yani hiçbir zaman %100 işte güvenli diyemezsiniz. Yani biz burada yaptığımız mantık şöyle. Bir dükkanınız olduğunu düşünün. Siz bu antivirüsle tarama yaparak dükkanınızın üzerine bir kepek indiriyorsunuz, kilitliyorsunuz, yani biraz daha güvenli yapmaya çalışıyorsunuz. İşte özel antivirüs programları kullanırsanız arkadaşlar onlar biraz daha güvenli oluyor. Benim kullandığım tecrübelere rağmen bunları söylüyorum. Onlar işte biraz daha bu konuda hassas oluyor bu programlar. Tabi bu da işinizi görür ama arkadaşlar yani eğer çok böyle program indiriyorsanız, işte internette çok geziniyorsanız, hani aşırı, çok aşırı derecede program yükleyip kaldırıp yapıyorsanız hani ben özel bir antivirüs almanızı tercih ederim. Önerecek olursam bir antivirüs programı şu an Symantec'i önerebilirim arkadaşlar. Symantec şu an benim önceki çalıştığım şirkette ve şu anki çalıştığım şirketlerde kullanılan bir antivirüs programı. Sağlam bir antivirüs programı. Hatta en sağlam antivirüsler arasında geçiyor. Eğer kurmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.